Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda fesleğenin faydalarından bahsedeceğiz. Videomuza başlamadan önce bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Faydalı bir video olması temennisiyle. Fesleğen faydaları nelerdir? Taze ve zengin kokusuyla mutfakları şenlendiren, yemeklere tat katan fesleğen faydaları ile de, sağlık açısından birçok yarar sunar. Botanik açısından Ocimum basilicum olarak bilinen bitki, Akdeniz mutfağının vazgeçilmez bir parçası olmasının yanı sıra tıp, aromaterapi alanlarında da yaygın olarak kullanılır. İncecik yaprakları, hoş kokusuyla tanınan fesleğen, sadece yemeklere lezzet katmakla kalmayıp, sağlığa olan olumlu etkileriyle de dikkat çeker. Yüzyıllardır çeşitli kültürlerde tıbbi amaçlarla kullanılan en önemli bitkilerden biri olan fesleğen, antioksidan özellikleri, anti-enflamatuar etkileri, içeriğinde bulunan esansiyel yağlar sayesinde birçok sağlık sorununun tedavisine yardımcı olabilir. Hem geleneksel tıpta, hem de modern araştırmalarda, fesleğenin sindirim sağlığından stres yönetimine kadar geniş bir yelpazede faydalı olduğu gösterilmiştir. Bu nedenle fesleğen, sadece baharat veya yemek malzemesi olarak değil, aynı zamanda doğal ilaç deposu olarak da değerlendirilir. Eski çağlardan beri fesleğen faydaları insanlara bir nevi ilaç olmuştur. Modern bilimsel dönemde ise fesleğenin faydaları kanıtlanmıştır. Fesleğen, antioksidan, anti-inflamatuar, antimikrobiyal ya da diğer sağlık yararlarına sahiptir. Bunların sağlık açısından faydaları ise şöyledir. Fesleğen, vücutta zararlı serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltmaya yardımcı olan güçlü antioksidan bileşenler içerir. Fesleğende bulunan polifenoller, flavonoidler, fenolik asitler, antioksidan aktivitesi gösterir. Bu da hücresel stresin azaltılmasına katkıda bulunur. Vücuttaki iltihaplanmayı azaltıp bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olmak da fesleğenin faydaları arasındadır. İçerdiği uçucu yağlar, antioksidan bileşenler, inflamasyonu azaltarak birçok sağlık sorununun önlenmesine veya tedavi edilmesine katkıda bulunur. Fesleğenin bağışıklık sistemini destekleyip vücudu enfeksiyonlara karşı koruduğu da bilinir. Bu nedenle, fesleğen tüketimi soğuk algınlığı, grip ya da diğer enfeksiyonlara karşı doğal savunma mekanizması olabilir. Fesleğen, sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileri olup metabolizmayı destekleyen önemli bir bitkidir.
İçerdiği uçucu yağlar, sindirim enzimlerinin salgılanmasını artırıp sindirim sürecini iyileştirebilir. Fesleğen, mide ya da bağırsaklardaki iltihabı azaltarak sindirim rahatsızlıklarının hafifletilmesine yardımcı olur. Sindirim sağlığını destekleyip sindirim sorunlarını önlemek için etkili doğal çözüm olabilir. Stresin azaltılmasına ve ruhsal sağlığın iyileştirilmesine yardımcı olan fesleğen, uçucu yağlar, aroma bileşenleri ile sinir sistemini yatıştırıp zihinsel olarak rahatlatıcı etki oluşturabilir. Stres, kaygı, depresyon gibi ruhsal sorunların tedavisine yardımcı olabilir. Fesleğen tohumu faydaları. Fesleğen tohumu ile fesleğen faydaları ortaya çıkar. Fesleğen bitkisinin ürünü olarak doğanın sağlık dolu hediyesi olan, küçük boyutlarına rağmen bu tohumlar, birçok önemli besin maddesiyle birlikte biyoaktif bileşen içerir. Böylece fesleğen tohumu sağlık için önemli kaynak haline gelir. Geleneksel tıpta ya da modern araştırmalarda, fesleğen tohumlarının sindirim sağlığından kalp sağlığına kadar geniş bir yelpazede faydaları olduğu gösterilir. Fesleğen tohumu faydaları şunlardır. Fesleğen tohumu faydaları arasında ilk olarak içerdiği bileşikler gelir. Protein, lif, vitaminler, mineraller gibi bir dizi önemli besin maddesi içerir. Bu tohumlar iyi bir protein kaynağıdır ve vücudun temel yapı taşları olan amino asitlerin sağlanmasına yardımcı olur. Lif içeriği sayesinde sindirim sağlığını destekleyen fesleğen tohumu, sindirim sistemi hareketliliğini artırıp bağırsak sağlığını korur. Fesleğen tohumları, B vitaminleri, folat, tiamin ve B altı ile mineraller, demir, magnezyum, kalsiyum ve çinko gibi önemli besin maddeleri sağlar. Kalp sağlığını desteklemesi, kolesterol seviyelerini düşürmesi de fesleğen tohumu faydaları arasında gösterilir. İçerdikleri omega üç yağ asitleri, kan lipid profili üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Böylece kalp damar hastalıklarının riskini azaltabilir. Lif içeriği ile kolesterol emilimini azaltarak kandaki kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olan fesleğen tohumu, düzenli tüketimi ile kalp sağlığını koruyup kardiyovasküler hastalıklardan korunmak için etkili strateji olabilir. Fesleğenin faydaları arasında, tohumlarından en çok yararlanılan diğer konu da metabolizma üzerinde olumlu etkileridir. Fesleğen tohumunun kan şekeri düzeylerini dengelediği bilinir. İçerdikleri magnezyum, krom gibi mineraller, insülin duyarlılığını artırarak kan şekeri kontrolünü iyileştirebilir.
Fesleğen çayı faydaları. Fesleğen bitkisinin yapraklarından veya tohumlarından hazırlanan çay, fesleğen faydaları ortaya çıkarmada etkili yöntemdir. Bu çay, güçlü antioksidanlar, vitaminler, minerallerle diğer biyoaktif bileşenler içerir. Fesleğen çayı faydaları arasında, vücuda güçlü antioksidanlar sağlayarak serbest radikallerle savaşıp, hücresel hasarı azaltması ön plana çıkar. Fesleğen çayı içmek, vücudu toksinlerden arındırıp detoks etkisi sağlayabilir. Ayrıca fesleğen çayı, sindirim sistemini destekleyip sindirim rahatsızlıklarını hafifletir. Bu sayede bağırsaklardaki iltihabı azaltarak sindirim sorunlarını gidermeye yardımcı olabilir. Sindirim sağlığının korunması, genel sağlık ve vücuttaki besin maddelerinin emilimi açısından önemlidir. Fesleğen çayı faydaları arasında, bağışıklık sistemi fonksiyonlarını destekleyip, enfeksiyonlara karşı koruyucu etkiler gösteren özelliklere sahip olmasıdır. Fesleğen çayı tüketimi soğuk algınlığı, grip gibi diğer enfeksiyonlara karşı doğal savunma mekanizması sağlayabilir. Ayrıca fesleğen çayı içmek, sinir sistemi üzerinde yatıştırıcı bir etki yapabilir. Zihni sakinleştirici özelliklere sahiptir. Bu nedenle, fesleğen çayı düzenli olarak tüketildiğinde, stres, kaygı ve depresyon gibi ruhsal sorunlarla baş etmeye yardımcı olabilir. Fesleğen yağı faydaları. Fesleğen faydaları sadece tohumu, kendisi ve çayında değil yağında da ortaya çıkar. Fesleğen yağı, fesleğen bitkisinin yapraklarından ve çiçeklerinden damıtma veya soğuk pres yöntemiyle elde edilen bir uçucu yağdır. Özellikle sindirimi destekleyen ve mide rahatsızlıklarını hafifleten özelliklere sahip olan fesleğen yağı faydaları arasında, karın ağrısı, gaz ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarını hafifletmesi de gösterilir. Fesleğen yağı faydaları cilt ve saç sağlığını destekleyen bir dizi özellik içerir. Antioksidanlar ve antimikrobiyal özellikler, akne ve diğer cilt problemlerinin tedavisine yardımcı olabilir. Ayrıca ciltteki iltihabı azaltabilir. Bunun yanı sıra fesleğen yağı saç derisini besleyebilir, saç dökülmesini azaltabilir ve saçın parlaklığını artırabilir. Fesleğen yağı, solunum sistemi üzerinde olumlu etkiler gösterir. Burun tıkanıklığını açabilir, öksürüğü hafifletebilir ve solunum yollarındaki iltihabı azaltabilir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.